Dünya onu Nil'in yılanı olarak tanıdı. Güzelliğiyle Roma'nın en güçlü adamlarını baştan çıkaran kraliçe. Ama bu, hikayenin sadece yarısı. Gerçek Kleopatra, dokuz dil konuşan bir dahi ve acımasız bir stratejisti. Tek amacı vardı: krallığını Roma'nın pençesinden kurtarmak. Kardeşleri tarafından sürgün edildiğinde, dünyanın en güçlü adamı Jules Sezar'ın odasına girdi. Bir halının içinde saklanarak. Bu bir teslimiyet değil, bir meydan okumaydı. Yıllar sonra, Marcus Antonius'u Tarsus'ta karşıladı. Ama bir kraliçe gibi değil. Altın yelkenli bir gemide, gümüş kürekler çekerken. Tanrıça Isis kılığındaydı. Bu bir aşk değil, Doğu ile Batı'nın en büyük ittifak denemesiydi. Ama bu ittifak, Roma'nın son varisi Octavianus'un nefretini kazandı. Aktium'da kanlı bir savaş. Ve bir yılanın zehriyle son bulan üç yüz yıllık bir hanedan. Tamamı. Şimdi kanalımızda.